Gol! İşte bu be, işte bu. 6-1 oldu.
Oğlum el insaf ya. İnsan babasına 6 tane atar mı ya?
İyi oynamayalım artık. Zaten iki maçta 15 gol yedim.
15 tane yedim ama hala açım yani ben. Sen acıkmadın mı daha?
Acıktım.
Ya pizza söyleyelim sana.
Köfte istiyorum ben. Senin restoranındaki köftelerden.
Oğlum ben nasıl bulayım şimdi o köfteleri?
O zaman yemem.
Ha dur bakayım ya. Galiba nerede yiyeceğimizi buldum.